Herkese merhaba. Bir canlı yayınımızda daha sizlerle birlikteyim. Tabii ki kapakta da anlaşıldığı gibi bugün sizlerle yine konuşacağımız konu Avukat Serdar Öktem cinayeti. Çünkü baktığım zaman Türkiye'nin son yıllardaki en çarpıcı siyasi suikastlerinden biri olarak belki de yakın tarihe artık adını kanlı bir şekilde yazdırmış bir suikastten bahsediyoruz. Biz bugün o yüzden Avukat Serdar Öktem cinayetinin perde arkasına biraz inmeye çalışacağız. Çünkü olayın ardından yakalanan, özellikle tetikçiler açısından söylüyorum, emniyette verdikleri ifadeler nelerdi? Aynı şekilde bugün savcılığa çıkartıldı ve savcılıkta da şu an ifadeleri alınıyor. Büyük olasılıkla birazdan tutuklamaya sevk edecekler. Yani tutuklama talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk ediliyor olacak bu isimlerde. Onun da altını çizelim. Tabii ki biz bu özellikle emniyette verdikleri ifadede suikaste neden ve nasıl gerçekleştirdiğini tüm detaylarını aktardıklarını sizlere söyleyebilirim. İlginç ifadeler var ve bu esnada tabii ki bir başka önemli detay daha var. Çoğu etkin pişmanlıktan yararlanmak istediğini söylediler ve özellikle yurt dışında Daltonlar suç örgütüne ait bir üst düzey kadrodaki isim tarafından, ki geçtiğimiz yayınlarda zaten o ismi yayınımızda açıklamıştık. Hatta Süper Haber muhabiri Hatice Aksu elde ettiği bilgiler çerçevesinde eylem talimatının kimden geldiğini söylemişti ve gerçekten de o isimlerin eylem talimatı verdiği ortaya çıktı ve dahası, onu da belirtelim, görüntülü bir şekilde konuşarak eylemi canlı olarak izledikleri de burada ifadeleriyle birlikte ortaya çıktı. Bunun da önemli olduğunu söyleyelim. Tabii ki işte dediğim gibi bu ifadelerle birlikte sadece olayın nasıl planlandığı değil, perde arkasında kimlerin olabileceğine dair de birçok kritik ipuçlarını verdiler. O yüzden de bunun çok önemli olduğunu da altını çizelim. İsterseniz hemen ben size hızlı bir şekilde suikast timinin ifadelerinden bahsedeceğim. Suikast içinde yer alan şüphelilerin ifadesine göre etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istediğini ister misiniz dediklerinde evet diye belirtiyorlar. Etkin pişmanlıktan faydalanmak istediğini belirtiyor. Özellikle Sidar Ö için söyleyeceğiz. Ve diğer şüpheli Ejder P de yaklaşık bir hafta öncesinde Özellikle Alican Çakır, yani eylem talimatını veren kişinin yolladığı hücre evinde tanıştıklarını söylüyor. Sidar Ö, Alican Çakır'ın olaydan 10 gün önce kullanması için telefon hattı verdiğini aktardı. Olayla ilgili sorulan sorulara da şüpheli Sidar Ö, Bahçeli Evler, Yenibosna ve Esenyurt'ta 3 firar ev değiştirdiğini söyleyip polisten kaçınmak için adres değiştirdiğini belirtiyor. Burada Sidar Ö'nün önemli olduğunu belirtelim. Onun nedeni şudur. Çünkü Sidar Ö aslında baktığımız zaman polis tarafından aranan birisi, yani kesinleşmiş hapis cezası var ve o yüzden de polis tarafından aranan bir isim. Ve böyle bir aranan isme yine dediğimiz gibi Alican Çakır, yani baktığımız zaman Daltonlar suç örgütünün üst düzey, yani şu an bazı üst düzey isimleri suikaste kurban gitti. İşte Beratcan Gökdemir cezaevinde. O yüzden de eylem talimatının Alican Çakır tarafından verildiğini, bu kişiye ulaşıldığını ve 10 gün öncesinde bir telefon üzerinden kendisiyle irtibat kurduklarını ve bu esnada yakalamamak için de Bahçeli Evler, Yenibosna ve Esenyurt'ta 3 firar evi değiştirdiğini söylüyor. Amacı da polisten kaçmak olduğunu belirtiyor. Diğer şüpheliler de olaydan bir hafta önce aynı evde kaldıklarını anlatıyorlar. Yani eyleme gerçekleştirmeden öncesinde bir hafta boyunca aynı hücre evinde kalmışlar tetikçilerle birlikte. Sidar Ö son eve geçtikten 3-4 gün sonra Alican Çakır'ın kendisini arayarak kan davamız var, Caner Koçer ve Furkan Yavuz'un intikamını alacağız dediğini belirtiyorlar. Caner Koçer kimdi? Caner Koçer biliyorsunuz ki İspanya'da öldürülmüş olan Daltonlar suç örgütünün önemli isimlerinden birisiydi. Furkan Yavuz da aynı şekilde Belçika'da öldürülmüştü. Yine bu da kanlı hesaplaşmalar çerçevesinde iki Daltonlar üst düzey isminin diğer Türkiye'de faaliyet gösteren suç örgütleri tarafından infaz edildiği bilgisi çerçevesinde bundan bahsediyor. Yani diyor ki Caner Koçer ve Furkan Yavuz'un intikamlarını alacağız dediğini belirtiyor. Öncesinde sanık kendisine teklif edilen bunu kabul etmediğini, ancak ailesi de tehdit edilmesinden dolayı sonra kabul etmek mecburiyetinde kaldığını anlatıyor. Sidar Ö, Alican bana intikam almak istediklerini, kişinin Bakırköy, Ataköy'de evinin olduğunu ve evinin kapısında beklemem gerektiğini söyledi. Sonrasında da Mecidiyeköy'de ofisi olduğunu ve orada beklemem gerektiğini söyledi. Bu konuşmadan sonra, yani olaydan yaklaşık bir hafta önce Mecidiyeköy Şişli'de bulunan ofisin önüne gittik. Bize bu ofisin adresini Alican Çakır atmıştı. Tabii ki bu adresleri de çoğunu panel olarak adlandırdığımız yerden de bulduklarını da belirtelim. Çünkü Daltonlar suç örgütü ya da yeni nesil suç örgütleri panelden birçok kişinin bilgilerine ulaşıyorlar. Bu da o şüphelilerden birinin görüntüsü. Diğerleri yüzlerini kapattık, bağlantıları olmadığı için söylüyoruz. Dediğimiz gibi devam ediyorum. Bize bu ofiste Eskişehir'den gelen, adını Serkan olarak bildiğim şahsın kullanmış olduğu füme renkli bir marka araçtan bahsediyor.
Onunla gittik diyor. Diğer 3 kişiyle birlikte diyor, saat 7-7.30 sıralarında gittik. Alican bize bindiğimiz bu aracın bagajında 2 uzun, 2 tane de küçük silah var dedi. Biz o gün yaklaşık 13.30-14 sıralarında şahıs iş yerine gelmeyince ve oradan sık sık resmi polis aracı geçmesinden dolayı firar evine geri döndük. Aslında burada çok çok daha öncesinde bir eylem planlamışlar ama o an olmamış. Eve gittikten sonra Serkan 2 gün bizimle firar evinde kaldı. Yani aslında baktığımızda burada deniliyor ki çok çok daha öncesinde bir suikast planlamışlar Serdar Öktem'e yönelik. Fakat bir türlü Serdar Öktem'i orada bulamamışlar. Çıkışında da denk gelememişler ve çok fazla da polis arabası geçtiğinden de kaynaklanarak oradan ayrılarak firar evine geçtiklerini belirtiyorlar. Yine aynı şekilde Daltonlar Suç Örgütü tarafından gönderilmiş olan Serkan isimli kişi de 2 gün boyunca o firar evinde kalmış. Olay günü ne geliyoruz. Olay günü sabah 6.30 sıralarında Alican Çakır'ın yönlendirdiği araçla yola çıktıklarını söyleyen Sidar Ö, ben, Semih, A, Ejder P, MK ve CO. MK ve CO'nun yaşları küçük, onu belirteyim. Bu araca bindik, şahsa nereye gideceğini ben tarif ettim. Ancak Alican bizi bu şahsı beklemeye başladığımız ilk gün bize şahsı gördüğünüzde öldürmemizi söylemişti. Yani görür görmez öldüreceksiniz demişti. 13.30-14 sıralarında Alican Çakır beni arayarak şahsın ofisine geçerek orada beklememizi istedi. Sonrasında da şahsın Mecidiyeköy'de bulunan ofisin yakınlarına gittik. Ancak ofisin yakınlarında sıklıkla yine resmi ekipler geçtiği için ofisin biraz uzağını fark edilmeyeceğimiz bir yerde beklemeye başladık. Saat 17 sıralarında Alican Çakır görüntülü bir şekilde beni FaceTime üzerinden arayarak adam otobana bağlanıyor, hemen peşine düşün dedi. Bakın burası çok önemli. Adam otobana bağlanıyor dediği yerde mutlaka orada başka bir gözcü var. Başka birinden bir bilgi alıyorlar. Ya içeriden birinden, yani Serdar Öktem'i tanıyan birinden bilgi alıyorlar ya da o esnada birebir Serdar Öktem'i adım adım takip eden bir başka birisi daha var ki FaceTime'la Alican Çakır arayarak adam otobana bağlanıyor diye belirtiyor. Yani ofisinden çıkmış, arabasıyla birlikte ilerliyor, otobana bağlanacak diye de bunu söylüyor. Hemen peşine düşün dedi. Biz de hemen istikamete doğru yola çıktık. Bu esnada diğerleri silahları koltuğun arkasından alarak Alican'ın yapmış olduğu plan doğrultusuna bize verdiklerini belirtiyor. Sidar Ö ifadesinin devamında Barbaros Bulvarı üzerinde Öktem'in otomobilini gördüğünü söyleyerek o sırada halen konuşmakta olduğum Alican Çakır bize inin inin diye bağırmaya başladı. Şahıs aracı sağ şeritte trafik olmasından dolayı bekliyordu. Biz de sol şeritte yanına yaklaşarak durduk. Bu esnada Ejder P, MK ve CU araçtan Hemen inerek araca doğru yöneldiler ve ateş etmeye başladılar. Ben araçtan en son indim. Ben uzun namlulu silahla iki el ateş ettim. Ancak korkudan nereye ateş ettiğimi hatırlamıyorum. Sonrasında da aynı araca binerek Arnavutköy'e kaçtık. O sırada halen Alican Çakır'la görüntülü görüşüyorduk. Bakın hani o suikasti birebir Alican Çakır bulunduğu ülkede izlemiş. FaceTime olarak adım adım izlemiş. Bunu aslında biz nerede görüyoruz? Son dönemlerde Daltonlar Suç Örgütü'nün bir eylem yaparken mutlaka eylem talimatını veren kişiler FaceTime üzerinden görüşme gerçekleştiriyorlar ve o eylem esnasında görüyorlar. Yani eğer bir yeri kurşun atacaksa kamerada göstermesini istiyor ve kamerada göstererek diyor ki şimdi şurayı vuracaksın diyor. Şu gördüğün yere ateş edeceksin diye aslında talimat veriliyor ve tetikçi de o esnada neredeyse o eylemi gerçekleştiriyor. Bunun da önemli olduğunu belirtelim. Devam edelim. Sonrasında da aynı araca binerek Arnavutköy'e kaçtık. O sırada halen Alican Çakır'la görüntülü görüşüyorduk. Alican sürekli intikam alındı, intikam alındı, Caner'in intikamı alındı diye bağırıyordu. Arnavutköy'de giderek aracı ormanlık alana götürmemizi ve silahları oraya saklamamızı bize Alican Çakır söylemişti. Alican telefonu kapattıktan sonra bana Arnavutköy'de bir konum gönderdi. Biz de aracı oraya bırakarak yanımızda bulunan yedek kıyafetleri giydik. Burada aslında yedek kıyafetlerin amacı olur da olası bir takip esnasında kıyafetleri değişsin ki olay yerindeki kıyafetle aynı kıyafetler olmasın. Bir başka önemli şey de o kıyafetlerde barut izi oluyordu. Eğer ki bir yakalanma durumlarında, hemen yakalanma durumlarında eğer ki firar edebilmiş olsalardı ya da işte başka bir yerde yakalanmış olsalardı üzerinde en azından bir gün sonrasında falan o barut izleri çıkmasın. Yani eğer ki bir gün sonrasında ellerindeki barut izi de gitmiş olsa ki kıyafette bu kalıyor. Eğer ki yakalanmış olsalardı belki de bu anlamda bazı delillerden de uzaklaşılacaktı. O yüzden de kıyafet değiştirdiklerini altını çizelim. Sonrasında ormandan ayrılırken Alican Çakır'ın verdiği telefonu polislere yakalanmamak için kırdığını, yani o telefonu kırdığını belirtiyor. Taksiye bindikten 10 dakika sonrasındaysa Eyüp Sultan Jandarma tarafından yakalandıklarını söyleyen Sidarö, bu süreçte Alican Çakır bana parça parça olmak üzere ev masraflarını karşılayabilmemiz için yaklaşık 50.000 TL göndermiştir. Alican bu olay karşılığında bana herhangi bir para teklif etmedi diye belirtiyor. Sidarö eylemi gerçekleştirdikten sonra öldürülen Serdar Öktem olduğunu öğrendiğini, olay günü Bakırköy'den Mecidiyeköy'e giderken kendilerine bir aracın öncülük ederek yollarda ve iş yeri çevresinde polis çevirmesine dair bilgiler verdiğini belirtiyor. Yani önde öncü bir ekip var. O öncü ekip de ileride bir polis uygulaması falan olursa arkadaki ekibe, yani suikast timine haber veriyormuş, bunu belirtiyorlar. Saldırganlar arasında bulunduğu aracı kullanan şüpheli Semih Aydın da ifadesinde etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istediğini söyledi. Olaydan 7 gün önce Alican Çakır isimli bir kişiden telefon aldığını söyleyen Semih Aydın, bana Beni tanıyor musun? Ben Daltonların başı Alican Çakır, senden bir şey isteyeceğim dedi. Ne istediğini sorduğumda birkaç kardeşimizi bir yere bırakacaksın dedi. Ben kabul etmedim. Bu görüşmeden 2 gün sonra aynı kişiden bana fotoğraf geldi. Fotoğraf kardeşimin okumakta olduğu okuluna aitti. Buna istinaden bu şahsın aradım ve teklifini kabul ettim diye belirtiyor. Yani diyor ki ben de ondan diyor korktum. Bana kardeşimin okuduğu okulun fotoğrafını, görüntülerini gönderince ben kardeşime yönelik bir eylem yapabilecekleri endişesiyle korktum diye bir savunma yapıyor. Daha sonra Alican Çakır'ın kendisine tarif ettiği hücre evine gittiğini ve saldırı gerçekleştiren diğer şüphelilerle 5-6 gün burada kaldıklarını belirtiyor Aydın. Olaydan bir gün önce Alican Çakır Sidar arayarak yarın üstünüzü giyinin, evden çıkın dedi. Sabah evden çıktığımızda bir araç bizi aldı. Bu araçla benim kullanacağım aracın yanına kadar gittik. Bu olaya kadar ben ne götüreceğim araç ne de bir başka konu hakkında bir bilgi sahibi değilim. Ancak evdeki herkes yaşanılacak ve yapılacak olayı biliyordu diye belirtiyor. Yani eylemi biliyorlardı. Arabada yaklaşık bir saat hareket etmeden beklediklerini anlatan Semih Aydın sonrasında birkaç saat tur atıp beklemeye başladık. Araçtaki şahıslar Skoda marka araç ve ofis hakkında konuşuyorlardı. Sürekli etrafta bulunan araçlara ve ofislere bakıyorlardı. Skoda araç Serdar Öktem'in kullanmış olduğu suikast esnasında her tarafı delik deşik olan ön tarafı, yani sürücü alanın delik deşik olduğu araç olduğunu da belirtelim. Sürekli etrafta bulunan araçlara ve ofislere bakıyorlardı. Konuşmalar ofisine çıkmadı mı acaba, bugün işe gitmedi mi ya da işe gelmedi mi şeklinde konuşuyorlardı diye belirtiyor. Trafikte ilerledikleri sırada şüphelilerden birinin Serdar Öktem'e ait aracı gördüğünü söyleyen Aydın, Memo aracı gördü ve abi araba o araba diyerek orada diğer hani yaşı küçük çocuklara maskeyi ve silahı ver dedi. Ve o esnada da yine burada yaşı küçük bir çocuktan bahsediliyor, ismini suç örgütü elemanı da söyleyelim artık, soy ismini söylemeyeceğiz o zaman. Cengizhan arabanın bagaj kısmında bulunan siyah renkli bir çantaya uzandı ve Mehmet'e doğru verdi. Mehmet çantanın içerisine silahları ve maskeleri aldı. Arka koltukta oturan Mehmet, Cengizhan ve Ejder silah ve maskeleri aldıktan sonra en son Sidar silah ve maskeyi aldı. Hepsi maskeleri taktılar. Mehmet bana dur deyince arabayı durdurdum. Araçta bulunan şahısların hepsi araçtan indi. Üzerlerinde bulunan silahlarla Skoda araca yönelik hedef gözetmeksizin çok sayıda ateş açmaya başladılar. Ben ne olduğunu anlamadım ve kaçmaya çalıştım. Memo bana dur deyince, yani Mehmet bana dur deyince az ileride durdum. Tekrar arabaya bindiklerinde hızla kaçmamı söylediler dedi. Araca binen şüpheliler çok sevinçli olduğunu söyleyen Semih Aydın, Alican Çakır'ı aradılar ve kardeşimiz Caner Koçer'in intikamı alındı abi diye bilgi verdiler. Sonrasında nereye nasıl ateş ettiklerini kendi aralarında konuştular diye belirtiyor. Yine etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istediğini söyleyen Ejder P de her şeyin Alican Çakır'ın telefonla başladığını anlatarak aracın şoförlüğünü Semih yapıyordu. Ön sağ koltukta Sidar vardı ve arka orta kısımda ben vardım. Fakat sağımda solumda şu an kimin olduğunu hatırlamıyorum. Araçla dolanırken birkaç kez yemek yemek için durduk. Sonrasında Alican Çakır sürekli Sidar ile mesaj yoluyla iletişim halindeydi. Daha sonra Sidar'ın tarif etmesiyle birlikte Alican Çakır'ın göndermiş olduğu adrese geçtik. Burada bir süre takip ettik. Fakat polislerin çevrede olma sebebiyle bir sürü eylemi gerçekleştiremedik. Polislerin olmadığı bir noktada araca yönelik eylemi gerçekleştirdik. Bu aracın bilgilerini Alican Çakır Sidar'a göndermişti diye söylüyor. Ben ve Cengiz Han'a tabanca vardı. Sidar ve Muhammed'de keleş olarak tabir edilen silah vardı. Hep birlikte hızla araçtan inerek hedef olarak söylenen aracı ateş etmeye başladık. Ben bir kez havaya ateş ettim. Daha sonra kaputa nişan alarak bir kez daha ateş ettim. Buradaki amacının bir kez havaya ateş etmesi nedeni çevredeki insanların bir panikle o şokla birlikte hani kaçışmaları, arabanın yanına kimsenin yanaşmaması, kaputa da ateş etmesinin gerekçesi olarak da olur da araba hani o esnada hareket etmek isterse kaputa ateş ettiği için motor kullanılmaz hale gelsin diye bunu yapıyorlar. Ben şahsı hedef almadım. Eylem sonrasında Alican'ın talimatıyla Arnavutköy'de bulunan ormana geçmemiz istendi. Buraya geldikten sonra Sidar telefonu kırdı ve Alican ile iletişimimiz kesildi. Zaten diğer şahıslar da telefonu çoktan kırmıştı diye söylüyor ve bu çerçevede de baktığımız zaman da eylemi gerçekleştirmişler. Tabii ki şimdi bu artık suikastı gerçekleştiren sanıkların vermiş olduğu ifadeydi ve bu ifadeye de aslında bakacak olursak yine çarpıcı bir ifade olduğunu da söylemekte fayda var. Tabii biz bu esnada hani sizlere de şunu da söylemekte fayda var. Mesela diyoruz ya Caner Koçer ve Furkan Yavuz. Caner Koçer'i çok fazla konuşmuştuk. Çünkü neydi? Özellikle Daltonlar Suç Örgütü'nün iletişim ağına bakan o sosyal medyadaki birçok yani videoların hazırlanmasını sağlayan bir isimdi. Ama Furkan Yavuz ismi aslında çok fazla hani bilinen bir isim değildi. Ama örgütün üst düzey isimlerinden olduğu resmi kayıtlarda her zaman geçiyordu. Yavuz bildiğimiz kadarıyla Belçika'nın Binche kentinde sokak ortasına silahlı saldırı sonucunda öldürülmüştü ve bu suikastı gerçekleştiren kişiler olarak da yine Casper'lar adı verilen bir başka suç örgütü bu eylemi üstlenmişlerdi. Bunu da altını çizelim. Ve sonrasında da özellikle de şunu belirtmekte fayda var. İşte bu örgütün iki üst düzey isminin öldürülmesiyle birlikte hep şu konuşuluyordu. Acaba Daltonlar suç örgütü dağılıyor mu ya da Daltonlar suç örgütü acaba burada artık rakipleri tarafından etkisiz hale mi getiriliyor diye konuşuluyordu. Fakat işte ama bu eyleme baktığımız zaman bu korkunç bir eylem. Tabii bu eylemle şöyle bir mukayese edebilirsiniz. Bir önceki yayında yine Serdar Öktem yayınına bakabilirsiniz. Burada özellikle kurşunların hepsi, isabet eden kurşunların bütün hepsi öldürmeye yönelikti. Oysa ki biz daha öncesinde yine bu tarz böyle Serdar Öktem'in adının karışmış olduğu Sinan Ateş eylemine baktığımız zaman, Sinan Ateş suikastine baktığımız zaman tetikçiler şunu söylüyorlardı. Amacımız Bizim Sinan Ateş'i öldürmek değildi, bacağını sıkmaktı, yaralamaktı. Fakat o esnada kendisi hani döndüğü için bacağını ateş edemedik ve öldü diye belirtiyorlardı. Bu tarz eylemlerde aslında daha çok hani hele hele Serdar Öktem'e sıra gelinceye kadar başka birçok böyle kişiye yönelik örgütün içerisinde eylemler yapılabilirdi Daltonlar açısından ama Serdar Öktem'in seçilmesi çok önemli. Ve burada bazı iddialar var. Ne kadar doğrudur bilmiyoruz. Tabii ki bu dosyada yargılama aşamasına geldiğinde biz bakıyor olacağız. Bu da eğer ki belgeleri varsa. Bir iddiaya göre Serdar Öktem özellikle Avrupa'daki hem Furkan Yavuz'un hem de Caner Koçer'in öldürülmesinde bazı adres bilgilerini verdiği iddia ediliyor. Bu da ne kadardır bunu bilmiyoruz. Bir de dediğimiz gibi tetikçilerden birinin görüntüsü. Polis de zaten bu görüntülerden yola çıkarak tetikçilerin birbiriyle bağlantısını da tespit etti. Yine aynı şekilde alışveriş yapıp yine arabaya geçiyorlardı ve arabada da geçtiklerinde de hani beklerken bir şeyler atıştırıyorlardı. Bu görüntülerimizde dediğimiz gibi biz intikamımızı aldık diye o günde bunu paylaşmıştık. Yani bu saldırının arkasında Daltonlar var diye bunu belirtmiştik. Tabii ama bu silahları bırakmaları, sonrasında da suikast emrinin çok kısa bir süre içerisinde yakalanması, bunlar aslında bir planlı mıydı? Yine Daltonların bir planı mıydı? Acaba birileri takip ediyordu da orada bir ihbar mı verdi ki bir taksiye biniyorlar, bindikleri takside yakalanıyorlar ve silahlar da ele geçiyor. Bu kadar hızlı bir şekilde yakalanmaları biz bu zamana kadar Daltonlar suç örgütünün yapmış olduğu bir eylemde bu kadar hızlı bir yakalanma görmemiştik. Bu da önemliydi. Ama tabii yine biraz da hani şuna geleceğiz. Neden Serdar Öktem? Neden Serdar Öktem'i bu anlamda hedef aldılar? Serdar Öktem hani hem Casper'ların hem Şirinlerin hem de diğer böyle Daltonların rakibi olarak ve husumetlisi olduğu diğer suç örgütlerin avukatlığı olduğu için mi hedef olarak alındı? Yoksa bir başka birileri özellikle kasıtlı bir şekilde Serdar Öktem'in infaz edilmesini mi istiyordu? Bunu niçin söylüyoruz? Ayşe Ateş'in ısrarla bazı açıklamaları var. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş ısrarla açıklamalarında şunu söylüyor. Serdar Öktem konuşabilirdi. Serdar Öktem konuşmaya hazırdı. Serdar Öktem konuşmuş olsaydı Sinan Ateş cinayetinin bütün perde arkası ortaya çıkacaktı. Ama onu konuşturtmadılar ve kanlı bir infazda tamamen bir infaz amaçlı bir korkutma saldırısı değildi. Tamamen bir infazla ortadan kaldırıldı. Artık sırlarıyla birlikte toprağa verildi diye bunu söylüyorlar. Bu önemli. Birçok çünkü bilgi var. Birçok kirli bilgiler var. O yüzden de gerçekten de Serdar Öktem konuşacak mıydı? Ya da konuşmasa bile herhangi bir tarafa bir not ya da bir video gibi bıraktı mı? Tabii ki bunları da bilmiyoruz. Bunları da bilecek olan hani kişi muhtemelen ailesidir diye bunun da altını çizelim ki bu anlamda da önemli bir dosyaydı. Yani hem Sinan Ateş dosyası hem de Serdar Öktem'in suikastı önemli bir yer tutuyor, bunu söyleyelim. Serdar Öktem suikastına dair tetikçilerin anlattıkları sadece bir cinayet hikayesi değil, aynı zamanda Türkiye'deki organize suç yapılarının siyasette ve hukukla olan karanlık kesin noktalarını gözler önüne seriyor. Soru şu, tetikçiler konuştu. Peki arkalarındaki güçler de konuşacak mı? Eğer ki bu dosya kapsamında baktığımız zaman özellikle eylem talimatını veren kişi olur da yakalandığında bu cinayeti, bu suikasti bir başka birisi mi söyledi ya da bir başka birinin talimatını mı verdi? Bunlar da merak konusu. Çünkü baktığımız zaman polisleri tarafından daha öncesinde uyarılmış, organize suçlar mücadele polisleri de uyarılmış bir Serdar Öktem var ve suikast olunacağı biliniyor. Bu eylem timini gerçekleştirecek kişiler daha önceden neden ve nasıl yakalanamadı? Yani sadece bir hücre evinde kalmaları bu kadar onları yakalanmaz mı yapıyordu? Ve yine aynı şekilde bakıyoruz, özellikle arama kararları bulunan ki içlerinde bazılarının aranması gözüküyor. Hiç polis denetimine yakalanmadan buraya kadar hani geliyor olması baktığımız zaman yine aynı şekilde neden Serdar Öktem tekti ve yanında herhangi bir şekilde bir polis koruması yoktu ya da herhangi bir şekilde bir koruması yanında bulunmuyordu. Acaba bunlar da örgüt tarafından biliniyor muydu? Onun gün yanında hiç kimse olmadığını biliyorlar mıydı? Çünkü baktığımız zaman özellikle arayıp da eylemi gerçekleştiren, talimatı veren yani kişinin şu an çıktı, şu yolda, şuraya gitti demesi aslında adım adım Serdar Öktem'in hangi adım attıklarında bildiklerini gösteriyor. O yüzden de bunun da ilginç bir detay olduğunu da sizlerle paylaşalım. Dediğimiz gibi Serdar Öktem sırlarıyla toprağa gömüldü. Bizler de elimizden geldiği kadarıyla bu hikayenin peşini bırakmayacağız. Konuşmaya devam edeceğiz. Zira önümüzdeki günlerde hem dosyada hem de benzer karanlık suikastlerde perde arkasına dair çok daha çarpıcı bilgiler çıktıkça dosyaya dair onları da sizlerle paylaşacağımın da altını çizerim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza taş değmesin diyerek bu yayını da burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın.